Dominatus, imparatorluğun son nefesi. 3. yüzyıl Roma alevler içindeydi. İmparatorlar aylar içinde ölüyor, imparatorluk çöküyordu. Sonra sahneye bir asker değil, bir stratejist gibi düşünen imparator çıktı, Diocletianus. Çözümü radikaldi. İmparator artık ilk yurttaş değil, Dominus et Deus, yani Tanrı ve Efendi olacaktı. Bu ünvan sadece güç gösterisi değildi. İmparator artık Roma halkının hizmetkarı değil, onların üstünde mutlak bir otoriteydi. Ve bu mutlak gücü dört hükümdar arasında paylaştırdı. Tetrarşi, yani dörtlü yönetim doğmuştu. Çünkü Roma artık tek bir hükümdarın kaldırabileceği kadar küçük değildi. Düşmanlar sınırda, isyanlar içerideydi. Bu sistem devleti kurtardı ama Cumhuriyetin o eski ruhunu da bir daha geri dönmemek üzere feda etti. Peki sizce güç uğruna kaybolan bir ruh geri kazanılabilir mi?